Merhaba arkadaşlarım. Bakalım kahve telveleri nelerden bahsedecek? Bize nasıl müjdeleri var? Bunlara bir bakalım arkadaşlarım. Arkadaşlar şu an bu video kimin karşısına çıktıysa ona niyetli olarak niyet alıyorum. Kahve pir, kalplere gir, kalplerden çık, fincanıma gir diyerek niyetimi aldım. Ve neler varmış. Oo. Müthiş bir kaoslu bir dönem yaşamışsınız. Yani müthiş kaoslu bir dönem. Bu kaosun içinden çıkabilmek de sizin için o kadar zor olmuş ki. Yani bir kısmı artık gitmiş ama böyle içinize oturan, yani o kişiden, kaosu yaşadığınız kişiden açıkçası bunları hiç beklemiyor musunuz? Yani bunları asla beklemiyormuşsunuz. Kaos yaşatan kişiden. Ama maalesef yaşamışsınız. Şöyle tarif edeyim. Böyle başınızda dumanlar oluşmuş. Yani böyle bir akıl tutulması gibi. Hani bunu bana nasıl yaptı, nasıl bu hale geldik diyeceğiniz bir kişi bu. Fakat bu sizin bir dönüşüme geçmenize de vesile olmuş. Yani yaşadığınız bu kaos sizi olgunlaştırmış ve artık eskisi gibi öyle herkese her dakika güvenmeme kararı almışsınız. Çok da isabetli olmuş. 4 kişi bir masa etrafında toplanmışsınız. Bir konuyla alakalı bir konuşma yapacaksınız. Bunun içerisinde Y harfi var. Net olarak bakar mısınız? Y harfi çıkmış. Adında ya da soyadında Y harfi olan birisiyle alakalı ciddi bir konuşma görünüyor burada. Böyle iki yüzlü birisi var. Yüzü böyle şey gibi, maske gibi çıkmış. İki yüzlü birisi. Bu adında ya da soyadında Y harfi olan kimse, her kim ise bu kişi çok iki yüzlü olarak görünüyor. Öyle görünüyor yani burada. Bu arada böyle burnu uzun. Burnu uzun birisinin size bir haber getirecek. Bu haberde sizi çok mutlu edecek. Yani bu özellikle bu dönemde, yani şükürler olsun, yani bu kadar sıkıntının içerisinde şükürler olsun ki bir mutluluk durumu var diyeceğiniz bir haber. Arkadaşlar lütfen dilek tutunuz. Bakalım hangi harfler? Oo, bu maske dediğim bu iki yüzlü birisi var hayatınızda. Hem de çok iki yüzlü.
Bu kişiyi yani den uzak durmak lazım. Şimdi adının içerisinde A harfi olan, bu arada bir ev alma dileği tutan birisi varsa, burada bir ev dileği çıktı çünkü. Evinize alacaksınız, müjde olsun size. Dilekleri olacak kişilerin adlarının içerisinde A harfi var, E harfi var, S harfi var, K harfi var, L, M ve N harfi var arkadaşlar. Adında ya da soyadında bu harflerden birisi var ise dileğiniz kabul olacak. Bize uyanları aldık, sevgiyle kabul ettik. Uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Bize mutluluk, huzur, bol bereket, para, aşk olarak geri dönsün. Sevgilerle.